Selamlar gençler, sizlere Alpost'tan bahsedeceğim. Henüz Alpost yeni açıldı biliyorsunuz, Alpha Roleplay ile zamanında çok çalıştık. Alpha Roleplay'in güvencesiyle açılan bir Alpha Host mevcut. Böyle ekrana da fiyatları koyuyorum merak edenler için. Gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Kişilerin belli başlı mesai saatleri de var. Bunlara da dikkat edersiniz. Günlere göre değişiyor. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de gelip bakabilirsiniz. Selamlar gençler. Neredeyiz? Böyle 88 kişiyle
No need to guess, no riddle. I felt blessed when the flex went civil. And this year, man, I wanna see it triple. Pray more, say less, that's official. It made me walk all the talk.
Şunu belirteyim, sunucuya kayıt olduğunuz zaman referans bölümü var. Oraya Mertopolitan yazarsanız tam tamına 2 milyon alıyorsunuz. Hadi bir güzellik yapalım. Sunucuya yeni kayıt olduğunuzda referans...
Bizi bekliyorlar şu anda mekanda. Onların yanına gideceğiz biz de helikopterle.
Tamam.
Sen gidelim.
Bak bak bak. Ekranımız bile Razer kardeşim. Rahat ol, bizdesin. Böyle renderlamayı fullledim sizin için. Görün dedim şehri. Allah güzel. 90 kişi var şu an. Kıyak. O zaman buraya güzel bir rol videosu yakışır değil mi yani? Hepsi toplanmış.
Evet abi.
Bugün benim yapacaklarımdan haberleri var mı?
Biraz var abi. Vereceğin fiyatları falan bekliyorlar. Teslimatla alakalı bilgi vermeni bekliyorlar.
Burada ulu orta mı konuşacağız? Nerede konuşacağız? Yer ayarladınız mı?
Nereye istersen içeride bir tane oturma yerimiz var. Nerede istersen orada konuşuruz.
Yarraktan yürüyemiyor.
<laughs>
Merto.
Bravo.
Tamam tamam. Sakin.
Ana baron gelmiş.
Bize gerek.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz ayakta aramak istemezdim ama hepiniz de hayatınızın üzerinde duran insanlarsınız. Sığar mı hepsi buraya?
Sadece üstün kişilerle.
Tamam o zaman getir o üstün kişileri.
Lanches. Lanches işte.
Otur altı öf şekiliz. Şöyle bakarız adamlara. Aynen jilet olur. Getirin getirin. Yeni fiyatları öğrensinler.
Getiriyorlar patron.
Hop. Emir Curvis'ten götlü kalp geldi. Sana da kardeşim. Şöyle çoklu çoklu attım hatta. Şimdi gençler burada yeni silah fiyatlarından bahsedeceğiz. Niye? Şehrin baronu biziz.
Siz nasılsınız Baron Bey?
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız? Baronun yanına gelen bey.
Bu kadar patron varsa yandık
Ben patron reis.
Allah'a şükür biz iyiyiz.
Selamünaleyküm baron.
Of.
Selamünaleyküm baron.
Aleykümselam, oturun beyler.
Çok kötü amına koyayım.
Beyler oturun şöyle.
Herkes tamamsa oturun başlatalım. Evet beyler tekrardan hoş geldiniz. Şimdi konuyu kısa keseceğim. Başta da anlattım. Silah fiyatlarını ufaktan değinmiştik. Rifle 150 milyon demiştik. Oradan devam edelim. Şimdi bizim ortalama düşürülerek olmasını istediğimiz fiyatlar şu şekilde. Aynı Colt ve Tec 9'a kadar standart fiyatlar fakat Rifle'da 130 milyon olacak. Her kişiye bir stok ile toplam 6 tane ile sınırlı AK-47 200 milyon olarak belirlendi.
Bunun dışında şekerleme türleri de 1 milyondan 4 milyona kadar değişiyor. Bunlarla ilgili herhangi bir problemi olan var mı?
Yok.
Hayır.
Benim problemim var bununla ilgili.
Problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni.
Bu şehirdeki ailelerin o kadar fazla bütçesi olduğunu düşünmüyorum. Bu fiyatlar fazla.
Yo değil.
Fazla.
Değil bence.
Herkes
Bence düşük.
Fazla fazla
Fazla biraz.
Biz 10 kişi Odun topluyoruz arkadaşlar.
fazla.
Günde 100 milyon para kasıyoruz.
Bak.
Yani yalan olmasın, o kadar pahalı olsaydı ben şu an AK almazdım.
Demek ki tek sorun olan
Senin AK alıp almaman beni alakadar etmiyor. Ben bu ailenin, bu şehrin genel olarak toplamını söylüyorum. O kadar fazla parası olan aile yoktur bence.
Bende var. Bizde de
Bence de var.
Bende de var. Bende de var. Bende de var.
Vardır ya, vardır vardır.
Var dayı.
Bir rifle bir AK çekeriz ya.
Tamam o zaman.
Ne değil mi Arda?
Bir AK çekeriz.
Fiyatlar çok pahalı böyle.
Arda.
Vladimir.
Efendim pas.
Şu sıkıntısı olan arkadaşla yukarıda bir ilgilenin.
Gel bakayım burası.
Sıkıntısını bir çözelim onu.
Yukarıda özel bir şekilde konuşalım seninle.
Yani CK.
Gelelim bakalım güzel bir şekilde konuşmamız neymiş?
İşte şekil.
Açın yolu, açın yolu, açın yolu.
Adam taşaktan yürüyemiyor.
Patronumuzu açın. Geçelim soluna arkadaşımız.
Evet baylar.
Evet.
O arkadaşla ilgilenirken ben size birkaç şey söyleyeyim bakın. Benim illegal olduğumu kimse bilmiyor. Herkes Ankara'da bir tamirhanem olduğunu biliyor. Yani bu durumu benim bilmesini istediğim kişilere söylüyorum. Onlar bir hata yapıp başkalarına söylerse bu benim başıma büyük bir bela açar.
Niye bozuyorsun?
Patron bu aile şehrin fiyatları hani ailelerin...
Ve bu giden arkadaşın başına çok iyi şeyler gelmeyecek, onu da söyleyeyim. Eğer bunu olur da birisi illegal olduğumu dışarıya vurursa ailesine kadar öldürtürüm. Bilginiz olsun. Bana iki tane kartel lazım. Biri silah satışı, diğeri de şekerleme için. Karteli de indirimli vereceğim, bilginiz olsun. Benim için satacaksınız. Bunun için gönüllü olan var mı? Ares, sen ve Lewis Cooper. Lewis şekerleme, Ares de silah karteli olacak.
Tamam.
Tamamdır.
Bu sayede geri kalan para cebinize kar olacak, onu da söyleyeyim.
Oha,
Bunun için birkaç şartım var. Emniyette papaz olmayacaksınız. Sadece birkaç kişide silah var. O yüzden sakın ha sakın olağanüstü durumlar dışında silahınızı çıkartmayın. Dur ihtarlarına uyun. Ya kısacası emniyetle herhangi bir sorununuz olmasın beyler. Bunları belirttim. Kısacası bana yardımcı olun. Ha, yanımda olmayan insanlar da en azından emniyete karşı çok fazla dik başlık yapmasın. Ben İstanbul'da durmuyorum çünkü bakın. Tamirhanem Ankara'da.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bazı konularda problem yaşıyorsanız eğer çözümü böyle olabiliyor.
Karşı gelen adam öldürdük.
Sorum olabilir mi? Sevkiyat ne zaman? Ben duyamadım pek de yani söylediğinizi tam bilmiyorum.
Henüz sevkiyatı belirlemedik. Seçtiğim adamlara adamlarım özel bir görünüm yapacaktır. Artık kartellerin satışları doğrultusunda sevkiyat tarihleri belirlenecek. Neyse ne.
Uzun süre Ankara'da duracağım. İstanbul'da fazla durmuyorum. O yüzden herhangi bir problem istemiyorum. Anlaşıldı mı? Adamlarım hep burada.
Anlaşıldı.
Ülkenin dört bir yanında yüzlerce çalışan adamım var. Bir şeyi duymam etmem demeyin. Hepsi kulağıma gelir. Bu kadar kalabalık aile ve mafyanın olduğu bir şehirde çoğu şeyi sulhle çözmemiz gerekiyor ki yarın bugün polis geldiği zaman bir olmamız gerekiyor. Yoksa polisler bizi kıstırıp farklı yerlerde avlar. Tamamdır. Oturum bu kadardı.
Efendim,
Gerekli fiyat ve stokları söyledik.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım robot adam.
Robot ses. <laughs> Robot adam.
Siz içinizde polisler konusunda sıkıntı olmasın zaten bugün hepsinin neredeyse elini
Anlaşıldı. Sorunu olan kişi de kalmadığına göre.
Bence de.
He, aynen.
Adamım Vladimir kartellere gerekli sevkiyatı sağladıktan sonra size gerekli yerlerden duyurular yapılacak. Ona göre sevkiyat koordinatları verilecek.
Grova para ihtiyacı var da onu karşılama şansınız var mıydı?
Oturumdan sonra Vladimir'le görüşün. Gerekli karşılamayı sağlarız.
Tamam.
Herhangi bir isteği olmayan çıkış sağlayabilir.
Etrafta da polisler gezmekte, o yüzden buradaki herkes çoğu kişi silahlı olduğu için çıkışta dikkat edin.
Güzel güzel. Baron rolleri güzel. Bak kanalda böyle bir şey yapmamıştım.
Bugün çok önemli şeyler aldık da bilgiler aldık sizle ilgili.
Doğru olma ihtimali var.
Size suikast düzenlemeye çalışan insanlar var da bizi de davet ettiler. Bilgiler aldık birkaç tane.
Kulağıma geldi. Verdiğiniz cevap da kulağıma geldi.
Suikast.
Dikkatli olmanızı istiyoruz. Yani şeyden dolayı adamlara hani onun tarafındaymış gibi gözüktüm bilerek ama size çalışıyorum.
Buna sevindim Michael.
Teşekkürler.
Yanımda olduğun sürece hayatta kalırız.
Güvenli çıkışı.
Yani size yakın zamanda bir suikast düzenlemeyi düşünüyorlar. Yani dikkatli olmanızı tercih ederim.
Teşekkürler Michael. İlk defa denenmiyor, sorun yok. Bunu da atlatırız. Yes.
İzinle güvenli çıkışı sağlayalım. Etrafa adamları yerleştirin ben.
Sağ ol Vladimir.
Patron için özel bir araç getirdiniz mi?
Ayarlıyorum hemen onu.
Tamam.
Helikopteri hazırlıyorum ben. Buyur patron aracını.
Güzel araç kanka. Koruma protokolüm bu reis.
Ne güzel araç be.
Ya neyle gideceğiz?
Yukarıda helikopter
Alright. Vladimir bir ara bana Rusça öğretecektin. Yarıda mı kaldı?
Patron onlara söylemiştim ama herhalde daha yapmadım.
Kaç kelime öğrettin de gerisi gelmedi.
Onlara söylemiştim ama bunlar herhalde daha yapmadı. Onların ben bir daha konuşurum onlarla.
<laughs> Ben Rusça dedim anlamadı beni Vladimir büyük ihtimal. Peki peki onu da hallederiz. İşler bize suikast düzenleniyormuş. Falanmış filanmış. Bakın bunlar bizi bozar. Baron olmak kolay değil değil mi? Allah normalde özel karakter skin oluşturma olan sunucularda pek uğraşmam. Ama burada uğraştım biraz. Şu gözlükler çok hoşuma gitti. Gidelim bakalım. Bir saniye telefonum masada kaldı.
Patron birlikte nemli alır olmaz.
getireyim ben patron istersen.
Yo yo ben alırım.
Getireyim patron.
Sorun yok ben alırım.
Patron eşlik edin. Telefonu alır.
Gelin bakalım Georgie. Lan oğlum bu buradaymış. Siktir.
Hop. Patron. Binin siz, binin binin çabuk.
Çabuk.